Ayla Hocam, <laughs> gülümseyelim lütfen. Şu anda tarihi bir an. <laughs>
Malik, ben hallederim artık.
Tamam hocam.
Berzan bilerek mi yapıyorsun ya? Hadi beni birleştir artık.
Burada herkesin içinde mi?
Kaşınma istersen ha.
Tamam. Hazır mısın?
Evet.
Aslında çok zor değildi. Kendin yapabilirdin.
Bana bak Berzan. Bir daha beni böyle iki parça bırakırsan seni asla affetmem.
Tamam söz.
Ya bu bölünme olayı beni biraz acıktırdı galiba.
Sahilde çok güzel bir yer var. İstersen gidelim.
Ha, şu beni zehirlediğin yer mi?
<laughs> Yok orası değil ama yakın. Hem tost yiyeceğiz bu sefer. Tostları meşhurdur.
Tamam, olur.
Gel.
Neyse bırak.